Diferansiyel denklemler, diferansiyel denklem nedir? İçinde bilinmeyen bir fonksiyon ve onun türevlerini bulunduran bir denkleme diferansiyel denklem denir. Şimdi bir x değişkenimiz ve bu x değişkeninin fonksiyonu y olsun. Y'nin birinci türevi, y'nin ikinci türevi ve y'nin n'inci türevi olmak üzere n'inci mertebeden bir diferansiyel denklemi şu şekilde gösteririz. X değişkeni, fonksiyonu ve onun türevleri eşittir 0. Bu n'inci mertebeden bir diferansiyel denklemin gösterimidir. Örneğin y'nin ikinci türevi eksi y'nin birinci türevi artı y artı 3x eşittir 0 şeklinde olan denklem bir diferansiyel denklemdir. Bunu aynı zamanda şu şekilde de gösterebiliriz. Y fonksiyonunun x değişkenine göre ikinci türevi, iki kere türevi, y fonksiyonunun x değişkenine göre birinci türevi artı y artı 3x eşittir 0. Şimdi bu bir diferansiyel denklemdir. Peki y eksi 3x eşittir 0 şeklinde gösterdiğimiz denklem bir diferansiyel denklem midir? Hayır, tanımımızda da görüldüğü gibi bir denklemin diferansiyel denklem olabilmesi için onun türevlerinin bulunması gerekir. Bu denklem bir diferansiyel denklem değildir. Şimdi bir cebirsel denklemleri yazalım, hatırlayalım. Cebirsel denklemler nasıldı? X kare eksi 5x ikinci dereceden bir cebirsel denklem yazıyorum. Şimdi cebirsel denkleme baktığımız zaman bu cebirsel denklemlerin çözüm kümeleri neyden oluşuyordu? Yani bunun çözümünü bulalım. Şimdi nasıl yapıyorduk? 6'yı parçalayalım. Eksi 3, eksi 2 toplamları eksi 5'i veriyordu. X eksi 3, x eksi 2 eşittir 0. Yani bizim çözüm kümemiz 3 ve 2'den oluşuyor. Yani bir cebirsel denklemlerinin çözüm kümeleri sayı kümelerinden, sayılardan oluşuyor. Peki diferansiyel denklemlere baktığımız zaman diferansiyel denklemlerin çözüm kümeleri nelerden oluşur?
Bir diferansiyel denklemin çözüm kümesi fonksiyonlardır veya fonksiyon aileleridir. Şimdi bir diferansiyel denklem sorulduğunda bizden istenen bu denklemi sağlayan fonksiyon kümesini bulmamızdır. Basit bir örnek verelim. F'in türevi 3 olsun. Şimdi bu bir diferansiyel denklemdir. Bunu lisedeki bilgimizi düşünerekten hangi fonksiyonun birinci türevi 3 olur? Şimdi en basit düşündüğümüz şey şu olacaktır. Fx eşittir 3x dediğimiz zaman 3x'in türevi 3 olacağından dolayı bu bizim diferansiyel denklemimizin bir çözümü olur. Aynı zamanda şunu da düşünelim. Fx eşittir 3x artı 1 şeklinde bir fonksiyonumuz olsun. Şimdi sabit bir terimin türevi nedir? 0'dır. 3x'in türevi nedir? 3'tür. O zaman bu fonksiyon da bizim diferansiyel denklemimizin bir çözümü olur. Bu şekilde birkaç tane daha yazmak istiyorum. 3x artı e üzeri 2 olsun. Bu da diferansiyel denklemimizin bir çözümüdür. Şimdi genel olarak bu çözümleri şöyle ifade edebiliriz. 3x'in yanındaki bu sabit terimleri bir c harfiyle sembolize edelim. Yani buradaki sabitleri bir c harfi diyelim. O zaman bizim çözümlerimiz şu şekilde olur. Fx eşittir 3x artı c. Bu bizim diferansiyel denklemimizin genel çözümü olur. Peki bunlar nedir? Bunlar da diferansiyel denklemin özel çözümü. Bu nedir? Genel çözüm. Görüldüğü gibi bir diferansiyel denklemin çözümü fonksiyonlardan oluştuğunu ve fonksiyon ailesinden oluştuğunu görmüş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.